Herkese selam gençler. Bugün sizlere bedava isim değiştirme kartı, bedava gardiyan duvarı, beş tane scar kutusu. Bunlar nasıl alacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi etkinliklere geliyoruz arkadaşlar. Buradan etkinliklere geliyoruz tekrar. Buradan arkadaşlar bölgesel savaş seçmemiz lazım. Şurada bölgesel savaş. Şimdi oyna var arkadaşlar. Şimdi oynaya basıyoruz. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açılsın bir. Niye açılmıyor? Heh, açıldı. Şimdi arkadaşlar çarpı var sağ üstte. Bir dakika boyunca bunu yapacaksınız şimdi dediğimi. Çarpıya basıyoruz. Şimdi oynaya basıyoruz. Ekran açıldı. Sağ üstteki çarpıya basacağız. Bir dakika boyunca bunu sürekli yapacaksınız hep. Gösteriyorum. Şimdi oyna. Ekran açıldı, çarpı. Şimdi oyna. Ekran açıldı, çarpı. Bir dakika boyunca bunu yapın arkadaşlar. Sonra bir dakika içinde zaten böyle elli altmış defa yaparsınız. Şimdi bir dakika oldu. Basıyoruz şimdi oynaya arkadaşlar. Ve burada sağ sol altta sol altta başarım var. Başarımın bir üstünde ödülleri talep et yazıyor arkadaşlar. Sol alttaki başarımın bir üstünde ödülleri talep ete tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi otuz günlük gardiyan duvar, isim değiştirme kartı, beş tane scar kutusu, altın otomatik fişi, şu zaten önemli değil. Bunlar, bunlar sizde açık olacak arkadaşlar. Bir dakika boyunca böyle dediğimi yaparsanız. Üstüne tıklıyoruz. Mesela gardiyan duvarını ben aldım. Açık olarak gözükecek. Gardiyanın üstüne tıklıyorsunuz. Kasanıza yönlendiriliyor. Yani direkt size geliyor. İsim değiştirme kartına tıklıyoruz. Tıklayacaksınız. Direkt kasanıza gidecek. Scar, Scar'a tıklayacaksınız. Gidecek. Ve arkadaşlar ben bunu dün aldım. Videosunu bugün çektim. Dün çekmedim arkadaşlar. Sonradan aklıma geldi. Şimdi çarp göstereyim şöyle sizlere. Nerede? Burada. İsim değiştirme kartını oradan aldım. Sonra elimdeki Scar oradaki Scar kutusundan çıktı. sekiz günlük falan. Sonra silahlar deyip gardiyan duvarını da göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oradaki gardiyan duvarı. Bende yirmi dokuz gün dört saat kalmış. Normalde size otuz günlük verecek. Ben dün aldığım için yirmi dokuz gün. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle içinde buradakinin aynısı. Bölgesel savaş. Görüyorsunuz arkadaşlar, aynısı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone ol- olabilirsiniz. Yorumlara size Scar sınırsız mı çıktı, süreli mi çıktı onları belirtin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bay bay.